Soygunda kasacağım ya. YouTube son çare kaldı. YouTube'u son çare olarak görürsen YouTube'da başarısız olursun. YouTube hiçbir zaman para kazanmak hedefiyle başlamadım ben. Yani bu benim bir işim olsun gibi başlamadım. Hep bir çocukluk hayalimdi. Severek yaptım o yüzden. Mesela benim şu anda <laughs> yani dört yıla yaklaşıyor şu anda ve aslına baktığında çok az ilerledim YouTube'da. Eğer amacım para kazanmak olsaydı YouTube'u çoktan bırakmıştım yani. Çünkü emin ol YouTube'dan çok daha fazlası şu anda herhangi bir şey yapıp çok daha fazlasını kazanabilirim ben. Ama ben YouTube'u sevdiğim için yaptığımdan benim motivasyonum para kazanmak değil. Ki ben herkese aynı şeyi söylüyorum. YouTube para kazanmak amacıyla yapmayın. Çünkü düşünülenin aksine özellikle başlarda YouTube'dan para mara kazanamıyorsun. YouTube senden hayatını alıyor, onun karşılığında para veriyor sana. O da zor yani. Sevmek lazım. Ama seviyorsan başarırsın. Çekilişin kuralları ne? Sabit mesajda yazıyor. Vatan Game üye ol. Kanala abone ol.